Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok muhteşem bir oyunla beraberiz. Ben ALROSE kanalından Dream World. Evet arkadaşlar, yine ben varım. Evet, bugün sizlerle birazdan göstereceğim ve çok güzel bir çekilişimiz var. Nedir biliyor musunuz? Tam biraz abartmayayım, tamam. Evet, dönüyorum. Bakın. Kendi sahamızı yaptım. Evet, gördünüz mü? Evet. Bakın Minecraft'ta e, halı sahamız oldu ve gördüğünüz gibi ALROSE. Evet arkadaşlar, vazgeçilmez bir yer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki diyeceksiniz ki o çekiliş ne? Tamam, hemen söylüyorum. Bakın şimdi buraya ALROSE yazdık ya. Diğer tarafa da, şu tarafa bir yerlere sizin sizden birinin ismini yazacağım. Yorumlardan birini seçip oraya onun ismini yazacağım. Bu kişi belki de siz olabilirsiniz. Lütfen katılmayı unutmayın. Yorumlara isim, isminizi yazın yeter yani. Yorum atanlardan birini seçeceğim işte. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan bir tane böyle vuracağız. Top böyle a doksan doksan gol. Hepimiz böyle sevineceğiz, tamam mı? Evet, bundan sonra Galatasaray tutmak yok, Fener tutmak yok, Beşiktaş tutmak yok. Neymiş? ALROSE. Tamam, tribünleri de katarım sonra. Ve bir bin abone olduk mu tribünler, söz size tribün katacağım. Bakın gördüğünüz gibi biz kendi ismimizi yazdık. Sıra sizin isminizde. Rakip takım sizsiniz. Sizin ismini yazacağız. Evet, şimdi şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle bakın. Giriyor futbolcular, geliyor bak. Geldik. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi vurduk ve gol. Evet, gol attık. Evet arkadaşlar, gol attık. Muhteşem bir gol attık. Top nerede göremedim ben. Siz görebildiniz mi? Ben de göremedim vallahi. Top neredeydi lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem olmuş demeyeceğim. Çünkü kişiden kişiye değişir yani. Ama benim elimden gelen bu kadar yani. Ama siz de M S I olarak bir like atarsanız sevinirim. Kanalda abone olmayı unutmayın. Evet, dediğim gibi yorumlardan birini buraya böyle böyle şuraya bir yerlere ismini yazacağım. İsmini yazacağım. Vallahi söz yazacağım. Yemin ederim yazacağım. Billahi yazacağım, yemin ederim. Evet, bugün çok yemin ettik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem muhteşem bir saha ve muhteşem oyuncularıyla. Mesela bak, bu kim? Bu kim? Sen kimsin kardeş? Aa, kardeş değilmiş, kızmış. Abo! Allah belanı vermesin. Lan burayı kızlar kaplamış. Lan biz yanlış sahaya geldik ya. Şaka şaka. Yok artık ya. Aha.
Hello. Allah bir belanı vermesin. Ne diyorsun lan? Görüyor görüyor. Tamam, ne oldu? Ne oldu? He, ne oldu? Neyse, her neyse. Tavuk girmiş sahaya. Sahaya yabancı madde nasıl girer? Bak hele ya. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim elimizden gelen bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Siz de isminizi buraya da buraya bir yerlere yazıp videoda isminizi arkadaşlarınıza gösterin. Evet, deyin ki siz de bu, bu çocuk yazıktır, takip edin deyin. Evet, beni yazık, takip edin. Hadi görüşürüz. Bay bay.